Playing ball inside here, we have some accidents, cuore sportivo, as we say.
Yunanistan'da yaşanan borç krizi halkı zor durumda bırakıyor. Birçoğu gibi Dimitris Filippas da krizin mağdurlarından.
If you prefer, it's up to you.
2 yıl önce bir araba firması için reklam yöneticisi olan Dimitris Filippas yaşanan kriz sürecinde işini kaybetmiş.
The consequences of the lack
Şimdi ise Dimitris elektrik faturalarını bile zor ödüyor. 50 yaşındaki Dimitris ekonomi düzelse de bundan sonra iş bulamamaktan korkuyor.
just to get rid of importer of Japanese cars, Mazda, the local representative of Mazda.
Dimitris işverenlerin kendisini yaşlı bulduğunu belirtiyor.
What's the hardest feeling is that I'm old.
Yaşlandığımı kabullenmek bana zor geliyor.
I'm 50 years old, but unfortunately, if they see just a number, which is 16th of December of 1961, they say, oh, this is an old guy.
İnsanlar sizin bunu hissetmenizi sağlıyor. 16 Aralık 1961 tarihini görenler, bu adam çok yaşlı, burada çalışamaz diyor.
It's not for us.
İstenmemek başlıca acı verici bir durum.
If nobody wants you, it's a suffering situation.
Krizin başlangıcından bu yana Yunanistan'da ruh sağlığı bozulanların sayısı %30 artmış durumda. Avrupa Birliği istatistiklerine göre Yunanistan 2010 yılında birliğin en büyük milli gelir kaybına uğrayan ülke. Bu yüzden gençler dahil halkın bir kısmı geleceklerini garantiye almak için yurt dışına göç etmeyi planlıyor.
I don't know what will happen in the future.
Gelecekte hayallerime nasıl ulaşacağım hakkında ve neler olacağı konusunda hiçbir fikrim yok.
For me, in my life, yes, my dreams, my family, I don't know.
Yunanistan hükümeti ihtiyacı olan 5. kredi dilimini alabilmek için ülkede daha sert tasarruf tedbirleri uygulamalı. Profesör Doktor Yorgo Katrugalos uygulanan kemer sıkma politikalarının ülke ekonomisini zora soktuğunu belirtiyor.
It is going to be a period even harder than today.
Yaşadığımız süreçten çok daha çetin bir döneme giriyoruz.
But I think that it's a better solution because there is going to be a way out from the present impasse.
Ancak sanırım bu alınabilecek en doğru karar. Çünkü bu bulunduğumuz durumdan çıkmamızı sağlayacak.
I mean that now the debt is so big that it's perfectly not viable.
Borç krizi o kadar büyük ki yaşanmaz hale geldi. İktidardaki Sosyalist PASOK Parti milletvekili Elena Panaritis daha sert tasarruf tedbirlerinin uygulanması gerektiğini belirtti.
The option is we just run out of money completely.
Tamamen parasız kaldık. Paramız olmadığı için maaşları ödeyemeyeceğiz.
And at this point, we will not be able to pay salaries.
Bunun yanı sıra kamu hizmetleri de aksayacak.
We will not be able to have utilities.
Eğer hükümet önümüzdeki hafta yeni tasarruf programını parlamentodan geçirmeyi başarabilirse, Uluslararası Para Fonu'ndan ve Avrupa Birliği'nden gelecek yardım paketini alabilecek.
Als kollektive Depression beschrieb mir ein Athener den Zustand seiner Landesleute.
Bir Atinalı arkadaşlarının depresyonda olduğunu belirtiyor. Önümüzdeki hafta yeni tasarruf tedbirlerinin meclise sunulması beklenirken, diğerleri ise öfkelerini dile getirerek daha büyük protesto gösterileri düzenleyeceklerini ifade ediyor.
Andere haben vor allem Wut im Bauch. Und sie versprechen noch größere Proteste als bisher, wenn Anfang Juli im Parlament über die nächsten Sparmaßnahmen abgestimmt wird. Olaf Bruns, Euronews in Athen.